Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Kübra Akman. Sıkça sorulan, talep edilen bir konu üzerinde bugün konuşacağız. Eğitimlerimiz hakkında konuşacağız. İşte eğitimlerimiz nasıl olacak? İlk defa haliyle başlayacağız ama uzun yıllardır bu işin içerisindeyiz. Yoğunluğumdan dolayı kabul etmiyordum. Artık bu alana vakit ayırmaya niyetim var. Şimdi şöyle söyleyelim, hani eğitim hakkında çokça soru geliyor. Nasıl olacak işte? Süreç sonunda nasıl olacak? Süreç içerisinde nasıl olacak? Piyasadaki meşhur kişilerin uyguladığı yöntemi ve benim uygulamak istediğim yöntemi sizlere aktaracağım. Şimdi piyasada gördüğüm kadarıyla çok meşhur da olsa verilen bir video paketi var. Bildiğim kadarıyla bir dosya, herhangi bir bilgi veren çok nadir hatta. Onlar da kendi notlarını veriyor. Zaten videodakilerin yazılı halini veriyorlar bir nevi. Onun dışında herhangi bir kaynak falan verilmiyor. Videolardan sonra da iletişime geçeceğin herhangi bir kimse yok. Aslında
Bir WhatsApp grubu var ama yani yardım gelmiyor.
genelde o da olmuyor kimisinde. Heh.
Yani işin hasılı bizler de eğitim aldığımız için seninle ben beraber çok eğitim aldık.
Evet. Yani daha önce biliyoruz.
O eksiklikleri biz kendi grubumuzda ve eğitimimizde vermeyeceğiz. Yani tamamlayacağız yani.
Evet.
Eksiklikler nedir biliyoruz.
Yani şimdi o kişilerde gördüğüm kadarıyla diyelim ki adam çok meşhur bir profesör. Instagram'da binlerce takipçisi var, belki milyonlarca. Yani bana o kişilerden eğitim alanlar çok fazla döndüğü için şöyle diyor, alıyoruz hocayla iletişime geçemiyoruz diyor. Çünkü o kadar çok takipçisi, o kadar çok meşgul olduğu kişiler var ki diyor, biz danışmanına sorabiliyoruz. Danışman da zaten bilmiyor.
Bilmiyorum.
Bilmediği için biz sorularımızda kalıyoruz. Yani videoyu izliyoruz ama anlamadığımız noktada kalıyoruz diyor.
Çok meşhur kişilerden yüz yüze eğitim alınabilir. Bir ihtimal.
Evet.
Yoksa uzaktan zor.
Ama yüz yüze eğitimde de şöyle sıkıntı. Bildiği bütün bilgiyi size kaç saatte, kaç günde anlatabilecek?
Aynen. Aynen.
Yani o da bir yerde sıkıntı. Bizim mesela hacamatla ilgili bilgilerde şöyle bir soru geliyor. Hani online mi olacak bu hacamat, nasıl olacak diyor. Hacamatta arkadaşlar çizik atmak işin en kolay kısmı. Yani geri kalan kısmı teorik bilgileri öğrenmeniz ve onu sizin pratiğe geçirmeniz. Yani siz bunu birebir de eğitim versek her halükarda siz bunu not alacaksınız. Her halükarda siz bunu özümsemeniz belki birkaç ay alacak. Ve birkaç kişiye hani yapmaya başlayınca da belki bir yılınızı alacak bunu oturması.
Yani benim yanımda elinize jileti tutturup da vatandaşın sırtına 2-3 jilet attıktan sonra iş olacaksa ne ala. Yani tabi topu topu bir dakika içerisinde bir şeye jilet atacaksınız.
Evet.
Siz bu pratikliği aileniz üyeleriyle, arkadaşlarınızla, tanıdıklarınızla bu pratiği yapa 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 öğreneceksiniz.
Evet.
Yani bu pratiği zaten aylarca ben size vermeyeceğim. Hiç kimse vermeyecek. Yani o kısım kolay kısım.
Evet.
Şimdi bizim burada şöyle bir olay var.
Evet.
Bize eğitimleri soranlar çok. Lakin yani ya fiyat pahalı geliyor ya da piyasadan haberleri yok. Arkadaşlar şimdi eğitimimizin kapsamını şöyle söyleyelim.
Evet.
Yani hacamat bilen biri mizaç bilmesi lazım.
Hacamat bilen biri fitoterapiye hakim olması lazım. Yani bu ikisini bilmeyen, yani mizacı ve fitoterapiyi bilmeyenle hacamat olmayın. Bakın bunu açıkça söylüyorum size. Hacamat olmayın. Biz işimize gelelim. Hacamat eğitimi vereceğimiz için fitoterapi ve mizaç şart. Peki mizacı bilen de zaten fitoterapiye hakim olması lazım. Yani anlayacağınız eğitimimizin tamamen kapsamı mizaç, fitoterapi ve hacamat eğitimi. İşin sonunda hacamat yapabilir bir kıvamda olacaksınız. Bitki bilimine de hakim olacaksınız ve insanların mizacını da yorumlayabilecek hastalıklardan anlayabileceksiniz. Süre nedir derseniz normalde 6-7 haftalıktır her eğitim için. Ama bizdeki mantık şu olacak. Kişi sayısını onun altında tutup herkesle birebir ilgilenip ne zaman bitecek biliyor musunuz arkadaşlar? Grupta herkesin öğrendiğine emin olduğumuz gün eğitim bitecek.
Yani aslında siz kendinizi yetiştirdim dediğiniz gün bitecek. Aslında şöyle, eğitim ve yetişme her an devam ediyor. Yeni bilgiler öğrenmeye her an devam ediyorsunuz. Lakin mevzu şu, hani ha yetiştiniz diye gruptan çıkma değil. Hala diyelim ki bir danışanınız var, bir hastanız var. Şu hastalığı var diyeceksiniz mesela. Gruba danışacaksınız. Grupta doktorlar da olacak büyük ihtimalle. Hemşireler de olacak. Yani bu konuyla tecrübesi, modern tıpta da tecrübesi olan kişiler de olacak. Şimdi oraya sorduğunuz zaman diyelim ki hocam bu kişinin mizacı ne? Arkadaşlarla beraber orada istişare de edebilirsiniz. En son noktayı ben koyabilirim. Diyelim ki mesela işte kaşı gözü yüzü hocam safraya benziyor ama bedenindeki kilo yapısı deme benziyor mesela. İstişare edersiniz. Sonra ben derim ki bu kişi mizacı atıyorum safravi derim.
Yani bizden eğitim alanların zaten mesela öncesinde de sonrasında da fark etmez, yıllar içerisinde eğitim almış herkesin soru ve cevap birbiriyle bağlantı kurduğu bir grup olacak.
Evet.
Dışarıdan kimse olmayacak. Sadece bize, yani eğitim almışların bir grubu olacak ve orada siz zaten o kısım asıl var ya, en büyük eğitim kısmı o.
Evet. Evet.
Orada zaten istişareler yapılacak ve bunlar zaten sürekli devam edecek. Bir de arkadaşlar şimdi benim mesleğim grafikerlik, tasarımcıyım, sosyal medya sorumlusuyum ve fotoğrafçıyım ben.
Evet.
Şimdi size şöyle söyleyeyim, yüzlerce kür vereceğiz. Yani Telegram böyle aynı bir mobil uygulama gibi, telefon uygulaması gibi kullanılabilen bir yer. Ve ben şu an bu hizmeti başka birilerine veriyorum.
Evet.
Örnek veriyorum. Şimdi şöyle söyleyeyim. Bir kürü arayacaksınız ya, kürlerin bütün ismi var orada. Siz kürlerin üzerine tıklayacaksınız ve kürün hem fotoğraf hem de yazılı kısmını göreceksiniz. Bu bir.
Evet.
Veya fitoterapi kısmında bir kanalımız var. Orada da örnek veriyorum ya, bu bitkinin adı şuydu da şekli neydi diye bitkinin adına tıklayacaksınız. Bitkinin kendisini bulacaksınız.
Yani böyle görsel anlamda da destekler vereceğiz ve biiznillah hem hacamat hem de mizaç alanında ve fitoterapi alanında da yani 3 farklı kitap hazırlıklarımız var. Bunlar ne zaman biter bilmiyorum ama bitirdiğimizde inşallah sizlerin de hizmetine sunulacak biiznillah.
Evet. Evet, yani bir eğitime başvururken ya da fiyat incelemesi yaparken bunu dikkate alın. Yani tek seferlik verip de biten bir ücretten ziyade en aşağı bir 2-3 ay sürer. Sonrası da yine size kalmış. Sizin danışan alıp almadığınıza kalmış. Ben mesela bu eğitimleri alırken herhangi birine hacamat yapmaktan ziyade kendim için almıştım. Süreç içerisinde kendimdeki eksiklikleri ve hayatımızda ne kadar çok şeyin eksik olduğunu o süreçte insan fark ediyor.
Bir de biz hatırlıyor musun?
Evet.
Kayda değer bir geleneksel tıp uzmanına grafikler ve tasarımlar, bir şeyler hazırlıyordum.
Evet.
Videolarını hazırlıyorduk arkadaşlar, onu söyleyeyim. Yani bu arada yani yaptığımız işlerden hiç bahsetmiyoruz ama yani bu eğitimlerin videosunu parayla satanın videolarını hazırladım ben. Size onu söyleyeyim.
Evet.
Sitelerini hazırladık. Bana onlarca kişi geri parasını istemek için ulaştı.
Evet.
Sosyal medyasıyla da ben ilgileniyordum. Muhatap ben olduğum için dedim ki ben burada sadece grafikerlik yapıyorum. Yani benim kişinin şahsı ve ödemelerinizle ilgili herhangi bir bağım yoktu. Kendisine iletirim diyordum. Yani onlarca kişi aldığı eğitimden ve verdiği paradan pişman olup parasını isteyen çok kişi oldu.
Bana Instagram'dan yazan farklı kişilerde de durum böyle oluyor.
He.
Sebebi şu, muhatap yok.
Ha, o en önemli şey.
Mesela doktora bile gittiğimizde, bugün doktora gidiyorsun. Doktor diyor ki hiçbir şey söylemiyor. Sana ilacı yazıyor, gönderiyor. Ya benim neyim vardı? Bu ilacı neden verdin? Ne kadar kullanmalıyım? Ne çıktı?
He.
Sonuçta ne var? Hiçbir şey paylaşmıyor. Seninle hiçbir şey paylaşmıyor. Kimisi diyor ki sende şu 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 var diyor. Kimisi korkutuyor. Kimisi çok önemli bir mevzuyu hiçbir şey yokmuş gibi anlatıyor. Çok önemli bir şey var diyor. Bazen vermiyor, bir ilaç vermiyor. Sen bunu çekeceksin ömür boyu diyor. Bana mesela çocukluğumda arkadaşlar boyumun uzun olmasının sebebi de bu. Yanlış, modern tıptaki yanlış bir tedavi sonucu boyum yan etki olarak uzadı. Daha sonrasında da bazı rahatsızlıklar söylendi bana. Ömrüm boyunca bunu çekeceksin dendi yani. Yani şu an
Yani Allahu Teala kuluna böyle zulmedeceğini sanmıyorum.
evet, Allah-u Teala ölümden başka her şeyin devası vardır demiş yani. Ölümün de nasıl yaşlanma geciktirici oluyor mesela. Ecel bellidir ama yaşlanma gecikir ya da daha sağlıklı olursun.
Evet. Ecel hak. Hak olduğu için gelecek.
Evet.
Sağ iken, gençken veya yaşlıyken. Ya ama yani her türlü hastalığın derdini, her türlü derdin dermanını dünyada bize ihsan eyledi Rabbim.
Evet. Evet, yani bu geleneksel tıpla ben elhamdülillah Bir yol kat ettiğimi düşünüyorum yani.
Yani toparlayacak olursak arkadaşlar, bizden mizaç eğitimi alıp kişilerin mizacını kolaylıkla belirleyebilecek bir seviyeye geldiğinizde zaten biz eğitimimiz bitti deriz. Biz size örnekler de sunacağız. Yani baktık anlıyor musunuz, anlayamıyor musunuz? Eksikliğiniz nerede, onları çözerekten.
Şunu soran da var. Şöyle kısaca şöyle bir özetleyeyim arkadaşlar. Video içeriği, bilgi doküman, isterseniz arada PDF şeklinde
Uygulamalarımız olacak. Uygulama, telefon uygulaması.
evet.
Yani Telegram üzerinden telefon uygulaması olacak.
Yani görsel dosyalarımız olacak. Bize WhatsApp gruplarından ya da WhatsApp'taki o numaramızdan ulaşıp danışabileceksiniz. Kişilerin mesela hastanız danıştı. Bu kişinin mizacı ne hocam? Ben işin içinden çıkamadım gibi.
Mesela.
Bu durumlarda danışacaksınız. Bir şey daha diyecektim, onu unuttum ya.
Dokümanlar
Ha, bir de bana şey soruluyor işte hani tıp geçmişiniz var mı yok mu? Arkadaşlar şunu unutmayın. Size tıp geçmişi olduğunu söyleyen doktorlar dahi bu eğitimleri bizlerden alıyor. Yani sizin tıp geçmişi var mı diye, yani eğer tıp geçmişiniz yoksa sizin de tıp geçmişi var mı diye almak istemediğiniz mevzuları o doktorlar da alacak kişi bulamadıkları için geleneksel tıpı alacak eğitimde Türkiye'de sayılı kişiler alacak kişi bulamadığı için bizden alıyorlar. Ve çoğunda tıp geçmişi yok.
Keşke doktorlarımız yani bu alanda kendilerini kat ve kat geliştirip hem diplomalarıyla hem şeyle, ama yapamıyorlar ki.
Geliştiren de var. Heh.
Bugün burada aile sağlık ocağında doktora kardeşim sen bir zencefilli bal yesen geçecek, ilaca gerek yok.
Evet. Evet.
Ya da adını getir, güneşe bakma, baş ağrın oradan, ışıklı ortamda durma. Yani diyemiyor.
Yani
Onların da
onlarda da şöyle bir sıkıntı oluyor. Görev
dur. <laughs> Buyur devam et.
eşimin fazlasıyla dikkatimi dağıttı da kusura bakmayın.
<laughs>
Onlarda da şöyle bir sıkıntı oluyor arkadaşlar. Siz o kişiden eğitim almaya kalkışınca haliyle yıllarını tıpa vermiş. Tıp eğitimi almaya, sınavları kazanmaya, ondan sonra kendisini geleneksel tıpta geliştirmiş. Haliyle bir eğitim 5 liraysa onda 50 bin oluyor. Ya da 100 bin oluyor. Yani ondan eğitim alanlar da yine doktor olduğu için o seviyeye zaten siz erişemiyorsunuz. Erişseniz dahi o tıp dilinden anlayamıyorsunuz. Diyelim ki halk arasında hacamat yapacaksınız ama ben yine de bileyim diyorsunuz. O kişiden eğitim alsanız dahi anlamakta zorlanıyorsunuz. Çünkü dili akademik bir dil olmuş oluyor. Ama ülkemizde kendisini geliştirenler de İran'da Uygur dilini bilenler, bu eski Osmanlıca'ya falan hakim olan kişiler kendisini çok geliştirmiş. Piyasada onlar dolanıyor. Mesela bana soruyorlar işte hocam kaynak kitap söyler misiniz? Kaynak kitapta ülkemizde çok büyük bir eksik var. Sebebi Latince kısmında çevirilerde bazen sıkıntı var. Mesela az önce bir okudum. Bazı yerlerde eski kelimeleri bilmeniz gerekiyor.
Çevirirken hata olmuş, anlaşılmıyor.
Temin ettiğimiz kitapları size önermeme sebebimiz şu arkadaşlar. Biz az çok vakıf olduğumuz için yani bildiğiniz İngilizcesini veya Rusçasını bir şey Çincesini çevirmişler.
Evet.
Yani Türkçe olarak kitabı oturup Türkçe'ye uyarlamamışlar bile. Bir tane kitap var, neredeyse anlaşılmıyor.
Evet. Neredeyse anlaşılmıyor.
Direkt kopyala yapıştır baskıya ver, matbaadan çıkmış. Biz az çok vakıf olduğumuz için anlayabiliyoruz.
Evet. Piyasada en çok pahalı olan kitaplardan birisi bu. Size şimdi önerdiğimiz zaman herkes diyor ki diyor eğitime mi alın, eğitime mi alın diyor. Yani eğitime mi alın demesi onu izah ederek açıklaması. Şimdi hocaya da bir şey diyemiyorsun. Oturup kitap yazmaya vakti olmamış. Ama eğitim vermeye olduğu için onunla uğraşıyor. Onunla hemhal oluyor. Bir de her insan kitap yazacak anlamına gelmiyor.
Aynen.
Her kitap yazan adam da bunu anlatıp ders verecek anlamına gelmiyor. Her insanın dili farklıdır yani. Her insan öğretmen olamaz, öğretemez. Kimisi yazabilir ama öğretemez.
Bu ilmi de sadece kitapla halledebileceğinize inanmayın. Zor.
Evet.
O zaman biz okullara niye gidiyoruz? Yani çocuklarımıza kitapları verelim, okusunlar ve sonunda da sınava sokalım.
Evet.
Yani sadece kitapla olabilecek bir iş değil.
Evet.
Hasılı yani toparlayacak olursak arkadaşlar, mizaç, yani mizaç eğitimimizde dediğimiz gibi yani küllerden tutun macunlarına kadar inşallah vakit bulursak yani bunlar bize, size şöyle söyleyeyim, hediyemiz olur içerisinde. Yani sabun gibi, şampuan gibi yağ yapımları falan olacak. Bakın ben bunu, biz bunu daha doğrusu eşimle beraber Ankara'da bir kimya mühendisinden aldık.
Evet.
Paralı bir şekilde aldık. Yani ekstra bunu araya kaynatmıyorum bile de hani inşallah eğitimimizin içerisinde yer yer değiniriz. Yetişemezsek de dosyalarını verdik yani.
Yani şöyle söyleyeyim, evde kendi yapabileceğiniz bazı yağlar var. Maserasyon yöntemi deniyor buna. Hani makine kullanmadan kendiniz yapabileceğiniz yağ sistemleri var. Onlardan örnekler veririz. Tentür yapımları var yine.
Aynen.
Karışım yapımları.
Küller zaten var.
Küller zaten var. Bazı macun karışımları var. İşte krem karışımları var.
Sabun.
Ağrıyan bölgeler için krem karışımları var. Bazı rahatsızlıklar için sabun yapımı var. Bunlara da yine örneklerimizi veririz inşallah.
Aynen. Onun haricinde fitoterapide de yani bilmeniz gereken zaten birçok bitkiden bahsedeceğiz.
Ben mesela eğitim aldım. Bazı bitkilerden bahsedildi. Bence gerek yok. Ülkemize satış yok. Ülkemizde yetişmesi yok. Yani kullanım alanı yok. Ben bunu ne yapacağım? Öğrensem ne yapacağım yani?
Yani aslında kullanabileceğimiz yani veya bize faydası olan bir şeylere değinmek gerekiyor. Yani sizin önünüze bir ansiklopedi koymayacağız arkadaşlar.
Evet.
Sizin önünüze bir kitapçık koyacağız ama o kitapçık gerçekten yani bir şekilde sizi kullanabilecek bir hale getirecek.
Evet.
Hacamat olayında da inşallah eğitimin sonunda hacamat yapabilir bir kıvama geldiğinizde biz sizden örnekler isteyeceğiz. Hacamat yaptığınız örnekleri isteyeceğiz.
Yani siz de onu birebir öğrenseniz dahi, hacamat biz yanımızda çizik atmayı öğrenseniz dahi o heyecanınızın gitmesi ki yıllardır yapan kişi bile diyor ki her seferinde heyecanlanırım diyor. Her seferinde ayrı bir heyecan kaplar beni diyor.
Yani onun sizin el alışkanlığı olup oturması en aşağı bir iki yıl alır.
Aynen, aynen.
Onu da unutmayın.
Ya o da kişiden kişiye de değişebilir. Bayanlar birazcık daha bu konuda narin olabiliyor.
Kimisi mesela hiç eğitim almadan ver bana diyor hemen mesela.
He.
Tı tı tı.
Ben de öyle. Ben çok yani hala heyecanlanmam yani çok.
Kimisi o rahatlık oluyor yani.
Hani o çizerken o bazı el titrer, biraz tedirgin olurlar. Kişiden tedirgin olurlar ve ben çok hissetmiyorum da bayanlarda hissediyorum.
Evet.
Yani bayanlar birazcık daha şey o konuda duygusal olduğu için.
Duygusal baktıkları için.
Bu arada şöyle söyleyeyim. Kan tutar. Kanla ilgili sen kendini anlat.
Ben kendim de mesela özellikle yakınlarımda oluyor. Bir yeri kanadığı zaman dayanamıyorum.
Bayılmıyorsun ama
Bayılmıyorum ama içim böyle bir cız eder yani. Bakamam pek kolay kolay içim şey olmaz. Lakin bu tedavi kısmına ve hacamat kısmına özellikle gelince hiç zerre etkilenme olmuyor. Ve ben çoğu kişiden bunu duydum. Etrafımda da 3-5 kişi var böyle kanda hatta bayılacak seviyeye gelen.
evet.
Kendi elinin kanamasında falan da bayılacak seviyeye gelen kişiler hacamat yapabiliyor. Yani Feridun Konak'la bir doktor hocanın konuşması vardı bir videoda. Belki karşınıza çıkmıştır. Bu hacamatta çıkan kanın diyor ne kanı olduğunu bilmiyoruz diyor. Yani bilinemiyor diyor içerisindeki şeylerden.
Yani bir hayvana mı ait, bir insana mı ait? Yani kan olduğuna dair bir belirti yok diyor laboratuvar ortamında incelendiğinde.
Evet. Yani ondan dolayı mıdır ben bilmiyorum. Beni hiç tutmuyor.
Belki de ondandır.
O sadece bazen bazı kişilerde kokudan dolayı herhalde o kanın pis kokusundan dolayı bir mide bulantısı oluyor.
Belki de.
O da şahıstan şahsa göre değişiyor. Tutma değil ama yine.
Hı.
Dediğim gibi ya kişi kendi kanından bayılan kişi hacamat yapabiliyor.
Aynen aynen.
Yani enteresan.
Enteresan bir şey. Arkadaşlar dediğim gibi 3 eğitim olacak. Eğitimin süresi sizler öğrendiğinize biz kanaat getirdiğimizde bitmiş olacak. Ama her eğitim alanın soru cevap grupları olacağı için eğitimimiz yıllarca devam edebilecek. Sorularınızı orada bize de sorabileceksiniz.
Evet.
Sair kişilere de sorabileceksiniz ki bunu ortak bir şekilde yapma sebebimiz sizin bir hastanızla ilgili mevzuları da biz de öğrenebiliyoruz. Biz de hala yeni yeni şeyler öğrenebiliyoruz. Onun haricinde zaten gruplarımızda da mizaç, eğitim ve görsellerle insanları belirleme olayları zaten hep devam edecek. Çok soran oluyor. Fiyatı burada vermek istemiyoruz. Instagram DM'mizden bize ulaşırsanız veririz.
Instagram'dan.
Ben sadece çok sordukları ve piyasadakilere hakim olmadıkları için böyle bir video ve bizim vereceğimiz eğitimin içeriğini anlatabilmek için yapıyoruz. Kapsamını anlatıyoruz.
Evet.
Arkadaşlar bir tane eğitimini sadece mizacı sizin elinize 10 tane video verip bir WhatsApp grubuna üye yapıp ondan sonra parayı alıyorlar. Bizim verdiğimiz şu an DM'den bize ulaşın. O fiyata bir eğitim ve bir daha iletişim yok.
Yani bence evet. Bence en büyük kar burada tek düşünecek şey muhataplık.
Muhataplık. O bile.
Çözemediğin noktada bakıp kalıyorsun. Kitap elinde olsa ne, video elinde olsa ne. Bu kişi ne dediğin anda kalıyor.
Aynen.
Bu kişiye ne yapılması gerekiyor dediği anda kalıyor. Mesela bana DM'den ulaşanlar oluyor.
Aynen.
Mizaç eğitimi aldım, ettim.
Bu kişinin hastalığı bu, mizacı bu. Arada derede kaldım, ne yapacağımı bilemiyorum diyor.
Heh.
Yani hastalığa göre mi bir şey vereceğim, mizacına göre mi bir şey vereceğim? Tamam eğitim aldım biliyorum. Ama uygulamakta sıkıntı çekiyorum. Bunun sebebi ne diyor?
Aynen.
Yani bu sefer de o kadar çok soru geliyor ki özelden, yorumlarda cevaplamakta zorlanıyorum. Bari bunu cevaplayacağım kişiler eğitim verdiğim bir nevi talebem olursa daha rahat olur.
Aynen. Biz de birilerini yetiştirdiğimizde
Benim için de rahat olur. Çünkü benim öyle çok da geniş bir vaktim yok. Yüzlerce kişiye sürekli soru cevap yapacak ya da kişi 20 bini götürmüş birisine vermiş ama sorusunu hep bana soruyor.
mesela ha o işte diyorum ya, ya bizim şu an 3 eğitimi verdiğimizi bir eğitimi başkalarından almışlar.
Bana da hak oluyor.
Üzüldüm yani.
Şimdi mesela en yakın, en ucuz illerden biri Kırıkkale'de kişi mesela hacamat eğitimini 3-4 bine veriyor. Kimisi 5'e veriyor.
Hı.
Anlattığı tek şey hacamat nasıl çizilir?
Ve Kübra neredeyse yarım saat değil.
Ve birkaç hastalık var.
Ya da hadi yarım gün olsun.
Evet. Evet.
Şimdi bir şey daha değineceğim. Bak orada da güzel bir şeye değindin. Peki eğitimi aldık. Biz bundan para kazanabilir miyiz? Arkadaşlar bir kere bugün yani halı vakti yerinde memleketlerde, illerde 500 liradan aşağı değil.
Evet.
Bu bir. Onun haricinde hacamat yapma. Yani eğitimlerden sonra
Mesela İstanbul'dan birisi yazmıştı bana. Bir hacamata gittim, 1250 lira verdim diyor.
mesela yani eğitimler sonrasında hacamat yaparaktan zaten bir gelir elde edebilirsiniz. Onun haricinde ister istemez hacamat yaptığınız kişilerde yani tavsiyelerde bulunacaksınız. Hastalıklarıyla ilgili tavsiyeler bulunacaksınız. Yani ürünleri yapıp satabilme lüksünüz var. Sadece ürünleri tavsiye edip satma lüksünüz var. Yani kardeşim mesela bilgi vereceğim.
Ya da hacamat ücretiniz daha pahalı olur.
Ya da hacamat ücretiniz daha pahalı olur.
Mesela herkes 300'e yapıyorsa siz yanında beslenme önerisi, mizaç analizi ve kür önerisi yaparsanız 500 olur mesela.
Heh, aynen. Yani belki eğitimler aldıktan sonra bir yıl gibi kendinizi eğitme anlamında, insanları gözlemleme anlamında, uygulama anlamında geliştirdikten sonra artık piyasanıza bağlı. Yani o bitkisel ürünleri alıp kendiniz kür yapıp etrafınıza satabilirsiniz.
Evet.
Yani biz yapıyoruz. Yani yaptığımız ve daha sonra bize gelir elde ettiğin ürünlerden bahsediyorum arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim. Bugüne kadar onlarca eğitim aldık değil mi Kübra?
Evet.
Hepsinin parasının kat ve kat fazlasını kazandık zaten.
Sadece hacamat da bile.
Heh.
Ve hacamat için yapmak için yola çıkmamıştık. Hala da çıkmıyoruz. Yani bu süreç içerisinde ayda yılda belki bir geliyor.
Evet.
Biz genelde gitmiyoruz. Gelenler oluyor. Arada gidince denk gelenler oluyor. Gerçekten çok iyi kazananlar var. Arabasını evine alanlar var. Hani bu işi ticarete döndürmekten ziyade gerçekten işin ehliyle yapıp da hak edenler var.
Yani şu arada da şunu söyleyeyim, yani Allah'ın izniyle eğitim alıp bizden eğitim alıp da iş bittikten sonra da kendinizi de ucuza vermeyin arkadaşlar.
Evet.
Çünkü piyasada ciddi manada kasaplar var. Yani bu kasaplar o kadar paraya yapıyor. Yani siz ilminizi de ucuza vermeyin. Sizi bilen, sizi seven ve sizin yaptığınızdan memnun olan kişilere miktarınız belli olsun, yeriniz belli olsun, yani kaliteniz belli olsun.
Evet. Ben mesela her hastama senin mizacın şu, hastalığın bu demiyorum. Zaten görüyorum mesela balgami ise zaten yapmıyorum. Balgami değil de azıcık hastalıklarını soruyorum. Hani yapmama engel bir hastalığı var mı? Onun dışında eğer dikkat etmeyecekse günlük hayatında kişiyi strese sokmanın da anlamı yok.
Heh, aynen.
Kadın mesela yaşlı, kadın mesela zaten hayatında çok yoğun bir süreç. Atıyorum 7, 8, 9 tane çocuğu var mesela. Sen zaten buna bir şey önersen yapabilecek durumda değil. Kendimi de yormuyorum, onu da yormuyorum.
Hacamat yapabilecek bir şey ise uygulayıp
Uygulayacağım tedavi hangisiyse o. Atıyorum bir kekik çayı iç diyorum. Kas yorgunluğu varsa, kemik yorgunluğu varsa.
ya çok basit, bazen çok basit şeyler gerekiyor.
Hı.
Yani o adam bir anda nereden bulsun? Yani öyle bir şey var ya, Arap bamya, Afrika bamyası mıydı ne? Nereden bulacak? Bulsa nasıl yapacak? Anlatabildim mi? Yeri geliyor hala bu ahududu yaprağı var ya. Mesela bizim o ruh hala bulamıyorum.
Evet, hala bulamıyoruz mesela.
Piyasada var, biraz pahalı. Ama gidiyorum böğürtlen yaprağını buluyorum. Yani eğitim, bu o da var mesela. İşte eğitimlerimizde bu da olacak arkadaşlar.
Alternatif olarak ne kullanabiliriz?
Yani alternatif olarak ne kullanacağız? Adama verdik, akciğerle ilgili bir sıkıntısı var, soğumuş, ısıtmamız lazım. Özellik verdik. Adama özellik dokundu. Özelliği hemen çıkarıp başka bir şey vermemiz gerekiyor. Tahin verdik, bir şey verdik, o dokunuyor. Yani ekstrası ne olacak? Ama sana bu dokunuyor. Yapacak bir şey yok kardeşim. Şöyle kereye geç, hastalığını çek diyecek halimiz yok ya. Yani Allah'ın izniyle böyle şeyler de yapacağız. Yani kişinin hastalığını söyleyeceğiz. Sizler çözüm söyleyeceksiniz. Mesela oradan ben bir şey diyeceğim ki buna alerjisi var. Ne yapabiliriz? Bunun yerine neyini değiştirebiliriz diyeceğim. Siz bu pratikle, bu uygulamalarla Allah'ın izniyle yani güzel bir şekilde yetişmiş olacaksınız.
Mesela bazı küller var, tamam. Ben eğitim alınca bana da o küller verildi. Malzemelerin çoğu bulunma imkanı çok düşük.
He, çok uçuktu ya.
Ben onu vermiyorum mesela. Onu vermiyorum. Alternatifi veriyorum. Hani danışanlara, hastalık danışanlarına da.
He.
Neden bulsun? Neden bulacak onları?
İşte yani piyasanın içerisinden geldiğimiz için, piyasada eğitim aldığımız için sair bir şekilde arkadaşlar bizim köy hayatımız var. Yani ineğinden kazına, hindisinden tavuğuna, keçisinden ne bileyim yani şu bir deve bakmadık herhal. Ve birçok <laughs> ve merak ediyor yani.
Onu da merak ediyorum.
Köyde yaşıyoruz, dağlarda yaşıyoruz. Birçok bitkiye de hakimiz. Bu da bizim için ayrı bir derya oldu.
Evet.
İnşallah bu bilgilerimizi siz eğitim almak isteyenlerle paylaşmak istiyoruz.
Mesela ben şeyde çok meşhur profesörler var arkadaşlar. Bu bitki alanında hatta ilaçları olan, ilaç yapan, kür yapıp satan, binlerce lira ya kür satan. Ben mesela soruyorum, hocam bu ne diyorum, fotoğrafını çekmişim bitkinin, bilmiyor.
He.
Dağ kekiği.
Bilmiyor. Ya da ada çayı gösteriyorum bilmiyor.
Çünkü
Yani onu hiç toplamamış, hiç görmemiş.
anlaşmalı aktarlarla hazırlatılıyor.
Tazesi nasıl duruyor bilmiyor. Sadece şey biliyor. Hani sorsan ada çayın faydasını şak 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 söyler. Kekin faydasını şak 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 söyler. Ama sen kapının önünde toplayacağın keki bile sana tanıtmanın da yardımcı olmuyorsa orada bir durup kalıyorsun. Tamam, çok iyi bilgi veriyor olabilir. Ama ya çoğumuz köyde yaşıyor ya da köyle irtibatı olan çoğu kişi var. Mesela damar otu çoğu yerde yetişiyor yani. Sen bunu almayıp da aktarda 200 liralık kişiyi zarara sokmanın bir anlamı kalmıyor.
Mesela.
Özellikle eğitim alanlar için söylüyorum yani. Bilmeleri için. Kapının önünde var.
Yani ulaşabildiğimiz bitkilerin birçok görselini farklı açılardan, kuru hali, yaş hali, ulaşabildiklerimizden bahsediyor.
Görselleriyle. Ha şu da var. Ada çayının 200'den fazla çeşidi var.
He, o da var.
Aynısı olmayabilir haliyle de az çok yaprak tipi aynı.
Onu.
Çiçek kısmı biraz değişiyor mesela.
Yani sonunda mütmain olacağınız ve sonunda yani verdiğiniz paranın zaten kat ve katını kazanacağınızı eminim. Çünkü ben kazandım arkadaşlar, onu demeye çalışıyorum. Sadece paraya odaklı düşünmeyelim. Kendiniz, aileniz ve çevrenize olan faydanız ve bu ilmi Allah rızası için bazen de yapıyor. Çünkü çok kazandık ama yani eğer hepsini parayla yapmış olsaydı çok çok kazanmıştık. Onu da söyleyeyim. Arada da ilmin zekatı anlamında çok faydamız da dokunuyor. Rabbim hayrımızı kabul eylesin. Dediğim gibi fiyat piyasaya göre 3'te 1 oranında ucuz. Onu söyleyeyim.
Evet.
İnşallah anlatabilmişizdir. Instagram DM'den ulaşırsanız seviniriz.
Evet. Abone olmayı unutmayın. Yorum ve beğenileriniz bizim için kıymetli. Allah'a emanet olun. Kalın sağlıcakla.